Diye.
Hepinize tekrardan merhaba. Ve Barbie hesabı, yani ablamın hesabını da çalmış adam.
Merhaba. Pro Merve. Yok Pro Ayşe.
Ablamın hesabını da çalmış ve ben ablama yirmi bir bin yapmıştım. Adam yirmi bine düşürmüş.
<laughs>
Lan böyle adamım ben ya. Şu an sinir krizi geçiriyorum. Burada yüze yakın elmas vardı, adam on altıya düşürmüş. Bu gerçekten bu arada öyle bir şeydi. Diğer hesabımda zaten on ikiymiş.
Ne almış, ne almış?
Bu hesapta yüze yakın elmas vardı, on altıya düşmüş.
Bir şey değil mi? Altın almış olmasın?
Bilmiyorum. Altını zaten abonemin bayağı yüksekti.
Sağdan al Sağdan altın aldıysa yandı.
Lan dur bakayım. Ablamın altını da çok yüksekti. Onu da almış. Hepsini bitirmiş ablam onu. E, oyuna ilk başladığı seneden beri de biriktiriyordu arkadaşlar.
Geçmiş olsun.
<laughs> Ya üf ya.
Geçmiş olsun dileklerimizi.
Arkadaşlar lütfen hemen e, bana yorumlarda hesabı beş dakikada kurtaracak bir taktik söyleyin. Pro Merve'den kurtulmak istiyorum. O benim yan YouTube hesabımı da çalmış. Ondan da kurtardım adamı. Hadi neyse de. Brawl Stars'ta Supercell desteği yazdım. En az kırk sekiz saatte kurtarırız diyor. O kırk sekiz saatte Merve e, benim yan diğer ta yan şu King hesabıma da ulaşır, şurada King. Şu King'e de ulaşır adam. King'i de çalar ve King'de tam olarak dört yüz otuz elmas var. altı bin kırk iki de elma altın var. Yani inşallah bu hesap çalınmaz. Allah geçmiş olsun dileklerinizi diliyorum. Ve lütfen ve lütfen yorumlarda bunu belirtin bir şekilde bana.
Geçmiş olsun.
Hemen bu adamdan kurtulmam lazım. Bu benim YouTube hesabıma da çaldı nasıl bir şey kırsa. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Görüşürüz.